Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlere Karamel Yapım'ın Kanal 7 ekranlarında günlük dizi olan Emanet yeni dizisi Emanet dizisinden bahsedeceğim. Emanet dizisi Kanal 7 ekranlarının günlük dizilerinden Yemin dizisine kardeş dizi oldu arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarında yer alacak olan Emanet dizisinin çekimleri başladı. Emanet dizisinin çekimlerinden olan setten olan yeni fotoğrafları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisi severler kanalımızda Emanet hakkında olan yeni haberleri bulabilir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar, Emanet dizisi Yemin dizisi kimi tutar bilemiyoruz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Emanet dizisi hakkında yeni videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. Hoşça kalın.